Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben şimdi kardeşimin evine geldim. Burada beraber sizinle oturacağım. Bunun için size video çekmek istedim. Bu arada ben bir videomda söylediğim gibi taşınıyorum. Kardeşimin evinden ayrıldım. Şimdi bir otelde kalıyorum. Otel buldum. Onun için size video atmaya devam edeceğim gene. Neyse zili çalalım. Aa, kardeşim geldi. Yuhuu. Pardon, ablam geldi. Ablacığım hoş geldin. Hoş buldum tatlım. Ne çok özlemişim seni. Geç içerim. Gözlüğünü koy şuraya koyayım. Video mu çekiyorsun? Evet, video çekiyorum. Tanıt bakalım kendini. Merhabalar, benim adım Holly. Ve Gemma'nın kardeşiyim. Kız kardeşim. Evet. Ben de bir köpek almayı düşünüyorum şimdi. Evet, ben bir köpek aldım. Kedim de var biliyorsunuz. Şimdi o da almak istiyorum. Şu kamerayı şuraya koyayım. E, nasılsın tatlım? İyiyim, sen nasılsın bebeğim? Ben de iyiyim vallahi, ne olsun. Dur ben bir sesleneyim hemen şeye. Ee, şey seslenip geliyorum ben. Yardımcıma. Melis Hanım'a. Melis Hanım. Efendim. Holly Hanım. Ee, ablam geldi. Bize kahve yapar mısın iki tane? Tabii tabii, hemen geliyorum. Tamamdır. Melis'e söyledim, kahve yapacak bize. Tamamdır tatlım. Darararam, kahve yapalım. Şuradan şunu alalım. Bu bir. Bu iki. Tepsi. Şu ikisini koyalım şuraya.
Başka yanına da bir şey vermeyelim yani. Hiç. Heh, merhabalar, merhabalar hanımefendi. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Teşekkür ederim. Bir kahveleriniz şöyle vereyim. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Rica ederim. Bir isteğiniz olursa bana söyleyin. Tamam. Ben de bulaşıkları yıkamaya devam edeyim. Şu, şunu yıkayacağım. Hmm. La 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 la. Hı. Ee, doğru bir zamanda geldim değil mi? Evet evet ya, boşum zaten her gün. Televizyon izleyelim mi? İzleyelim izleyelim. Sen bu arada şapkanı çıkarmayacak mısın? Ha, çıkarayım dur. Şeyin, portmantonun üstüne koy. Heh, geldim. Ay saçların çok güzel. Eh ne yapalım yani. Ben doğal güzelim. Aa, ablacığım. Hı. Neyse ne yapıyoruz biz? Şimdi dur. Oraya ben oturacaktım. Ben de burada dur. Çekil kız. Aa, ben nereye oturacağım? Git yastıklara otur. Yastık koymuşsun oraya. Ya yastıkların üstüne oturmuyorum ama oturayım. Heh, bak bu güzel. Heh. Ben buradan görüyorum. Dur kahveni de al. Tamam. Heh. Film de bitti. Evet evet bitti. Gel bak seni evimi gezeyim. Evet evet yeni eve taşınmıştın zaten. Geldik şimdi. Ay bu aynen çok güzelmiş. Tut kız şu kamerayı. Tamam. Tuttum be. Heh, çok güzel. Tamam şimdi ver. At demedik. Tamam tamam özür dilerim. Bak burası benim misafir odam. Belli. Aa, kimse yok burada.
Buraya köpeğimin odasını bile yaptım yani. Evet. Ben biliyorsun oyunları çok severim. Oyun oynayalım mı? Oyunlar getirdim buraya. Tamam oynayalım. İşte kıyafetlerim falan filanlarım. O yatağın çok güzelmiş. Tunç. Uhi. Hopiş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Bozdum yatağını neyse. Hı. Tamam hadi gel oyun oynayalım. Hangisini oynayalım? Bana. Tamam. Dur, şeye götüreyim orada oynayalım evet. Dur sana banyomu da göstereyim. Şunu asansöre bırakayım. Oo, çok modern. Evet. Jacuzzi'nin de çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Şimdi üçüncü katı da göstereyim sana. Geldik. Bak burası da benim makyaj odam. Aa, çok güzelmiş. Dur şu losyonumu sürmeyi unuttum. Hı, sen de mi sürüyorsun bundan? Hı hı. Biraz da el kreminden süreyim. İster misin el kremi? Olur. Saçımı da tarayayım. Hı. Çok güzel oldu valla. Bu kadardı yani evim. Aşağıda oyun oynayalım sonra ben gideyim. Aa, peki çok kısa kaldım. Bir daha geleceğim zaten. Tamamdır o zaman aşağı inelim. Sıra kimde? Ben de. İki. Dur. Baştan oynayalım ya. Ben kazandım. Evet baştan alalım. Şuraya koyalım hepsini başa. Hı. Tamamdır başa koydum. Üç. Şuraya. Beş. Şuraya. Ah. Üç. Şuraya. Ah. Neyse oraya işte. Beş. Ben kazandım. Hmm. Öbür türlü sen kazanmıştın. Üzüldün mü? Ablacığım özür dilerim.
Tamam tamam affettim. Tamam, kaldıralım artık bunu. Evet. Koymuş. Ay şunları unuttum. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.